One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta nasıl Texture Pack kurulduğunu göstereceğim. Öncelikle Google'umuza girelim. Buraya Minecraft Texture Pack yazıyoruz. Ee, şimdi mi buldum be? Burada ya Minecraft Resource Packs'e ya da Minecraft sekiz'e girin. Ben buna gireceğim. Chroma Hills benim hoşuma gidiyor. Size de tavsiye ederim. Yeah. Chroma Hills'e gir. Arkadaşlar ben videoyu durdurup geliyorum. Ve arkadaşlar geri geldim. Şimdi buradan Download'a tıklıyoruz. Ee, ben burada size bunu indirmenizi tavsiye ederim. Bunları denemedim. Denemek istiyorsanız indirin. Ama ben size bunu tavsiye ederim. Burada indiriyorsunuz. Burada bir şey çıkaracak. O dolunca aldırmayın. Ee, çarpıya tıklayın. Ve sonra dosyalarınıza girin. Oradan karşıda yüklemeleri. Burada indirdiğiniz bir şeyi yani burada bulamazsanız arayın. Böyle sağa tıklayıp kopyalayın. Ondan sonra buraya appdata yüzde, yüzde işareti, appdata yine yüzde işareti. Sonra Minecraft'a girin. Buradan Resource Packs'ten oraya sağ tıklayıp kop kopyalayın. Yani yapıştırın. Ne kopyalayın. Sonra buradan Minecraft'a girin. Buradan girirseniz oluyor mu onu bilmiyorum. Aynı şey de olabilir. Girsin. Belki mod, mod videosu da çekebilirim bu arada. Yani bilmiyorum, emin değilim. Ya çok zamandır da video gelmiyordu. Benim kuzenimin bilgisayarını öyle az paraya aldı azıcık. Bir de öyle kötü ki mikrofon yeri yok. Videoyu çekemiyorsun. Program da bulamıyorum. Yani. Ah, burada kalmış bir tane texture pack'te şu Ghost Fire dediğimde hani illa onu kullanmanıza gerek yok. Size bu gösterdiğim, söylediğimi göstereyim. Tamam, basın. Azıcık oyun kasabilir. Tam ekranı almayı da unuttum. Yanıt vermiyorum. Buna aldırmayın. O düzelecek. Hep böyle oluyor. Yani sizin bilgisayarınız daha iyiyse bilmem. Yani belki hemen doğruda bağlanabilir.
Tamam, tıklıyoruz. Böyle bir şey. Girelim. Demin kalan texture pack'i de gösteririm. Bu villager'lar çok garibime gidiyor. Garip geliyor. Gündüz yapalım. Kılıcımız böyle. Setimiz de böyle. Dur bir F beş ile bakalım. Tamam. Ee, yayı göstereceğim. Sonra pickaxe göstereyim. Bunları göstereyim. Yok, elmasında bir şey yok. Örümcek gözünü göstermek pek istemiyorum. Kendiniz bakarsınız. Biraz iğrenç bir şey. Havai fişek yıldızı öyle bir şey. Yay. Böyle. Elmas balta böyle. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Böyle büyücü sopası gibi. Oo, yap şunu. Oo, ben komutanım sana. Balık da çok hoş duruyor. Tabii şu anda yiyemem. Tamam. Ee, başka göstermem gereken bu altın kılıç da biraz güzel. Bakın. Yani güzel. Ee, başka havai fişeklerim vardı. Onları göstereyim. Şu an tam nasıl yapıldığını hatırlamıyorum. Onun için başka bir video yaparım. Bu ay dur gündüz yaptım. Öf. Tam da gece olmuyor ki neticede artık. Oo, aha iki tane mi attım? Bir tane patladı. Yani böyle bir tane texture pack. Arkadaşlar ben şimdi videoyu durdurup gel geleceğim. Öbür texture pack'i de ayarlayayım. Sonuçta size gösterdim nasıl yapıldığını. Ve geliyorum. Ve arkadaşlar geri geldim. Böyle bir şey. Yeniden aynı dünyamıza girelim. Aynı eşyaları yeniden göstereceğim ama bu sefer yayda daha güzel bir şey var. Öbür o havai fişekler yine aynısı.
Kılıç böyle bir şey. Kendimize F beş ile bakalım. Güneş de güzel. Yayı böyle yayını en son göstereceğim. Küreği. Bunda o kadar pek bir şey yok. Taş kılıcı biraz hoşuma gidiyor benim. Başka bun, bunun yemeklerini göstereyim. Altın elması. Red Bull altın elma. Enerji drink. Pişmiş tavuğu. Neydi bunun markasını unuttum. Sonra bifteğimiz. Aslında tam biftek gibi değil. İçindeki biftek. Bu da haşlanmış patates McDonald's. Ee, başka ne gösterebilirim? Yani pek başka göstermeye bir şey de kalmadı. Yani evet bunlar. Göstermeye pek başka bir şey de kalmadı. Hah, çikolatasını da göstereyim. Bunu arayalım, tamam. Şimdi yayına bakalım bir. G G G. G G olacaksın köylü. Bir tekte öldürürsem muhteşem olur ama öldüremedim. Pa öldüremedim be. İki de öldürdüm. Öldüremedim. Buna vuramadım bile. Evet arkadaşlar, bak bunun bu pano da şansıma şansa geldi, çıkarmadım, hoşuma gitti. Ve arkadaşlar bu kadar. Ee, video hoşunuza gittiyse like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.